Boşalımlarını envanterleme çalışması esnasında keşfetti. Halihazırda devam eden MADAG'ın bu projesi oldukça önemli. Özellikle de yirmi yıl içinde tatlı su kaynaklarının büyük ölçüde azalacağının konuşulduğu şu günlerde.
Milvini Mağarası bu araştırma kapsamında MADAG grubundaki dalgıçlarca keşfedilen yetmişe yakın tatlı su boşalım noktası arasında önemli bir yere sahip. Yılın farklı dönemlerinde gerçekleştirilen ölçümlere göre mağara ortalama yüzde yirmi dolayında tatlı su boşaltmakta. Bir diğer dikkat çekici özellik, kuraklığın arttığı yaz aylarında mağaradan boşalan tatlı su miktarında da artış gözlenmesi.
Dalgıçlar bu mağaraya üçlü karışım gazla dalış yapacaklar. Hedefledikleri derinlik yetmiş beş metre. Diğer bir deyişle otuz katlı bir apartmanın yüksekliğine eşdeğerde bir derinliğe dalacaklar. Peki ya daldıkları derinlik? Yüksek basınç altında solumak dalgıçlar üzerinde ne gibi fizyolojik sonuçlar doğurur? Hava kullanılarak yapılan dalışlarda derinlikler ve o derinliklerde geçirilen süreçler açısından bir sınırlama söz konusudur. Dalış ekibinin havayla daha derinlere inmesi ciddi boyutlarda riskler içerir.
Evet, soluduğumuz havadaki azot ve oksijen dalış derinleştikçe dalışa bağlı olarak basıncı artar. Basınç artmasıyla birlikte hem narkoza hem de oksijen zehirlenmesine yol açabilir. Oksijen zehirlenmesini geçersek, çünkü havayla yapılan dalışlarda olabilmesi için çok derine gitmek gerekir. Azot narkozu sınırlayıcı etki gösterir. Azot narkozu kanda azotun çözünerek sanki anestezi alıyormuş gibi insanın anestezi etkisine girmesine neden olur. Ha, buna bağlı olarak ne olur? Kontrolü kaybedersiniz. Sarhoş bir insanın kontrolünü kaybetmesine benzer bir etki görülür. Dalış sırasında kontrolü kaybetmek de tabii ki son derece tehlikeli olacaktır. Bunu engellemenin yolu dalışların hava ile yapıldığı zaman amatörlerde kırk iki metreyle sınırlamak, e, profesyonellerde ise elli iki metreyle sınırlama getirilmesidir.
Bunlara rağmen bir insanın daha büyük derinliklere gidebilmesi mümkün mü?
Günümüz teknolojisiyle helyum, azot ve oksijenden oluşan üçlü özel bir gaz karışımı kullanarak istediğimiz derinliklere daha güvenli dalışlar yapmamız mümkün oluyor. Bu karışımlarda helyum oranını artırarak azot ve oksijen miktarını düşürüyoruz. Yani böylelikle azotun narkoz etkisini azaltıyoruz, oksijenin de zehirleyici etkisini sınırlandırabiliyoruz.
Karışım gaz hazırlama işi büyük özen gerektiriyor. Gaz oranlarındaki yüzde birlik hata bile ciddi dalış hastalıklarına, hatta ölüme yol açabiliyor. Bu yüzden her tüp içindeki oksijen oranı dolumdan sonra ve dalışlardan hemen önce tekrar tekrar analiz ediliyor.
Tüplerimizdeki helyum katkılı özel dip gazı sayesinde derinlik sarhoşluğu çekmeyeceğiz. Zihinlerimiz açık, yaptığımız işe odaklı olacak.
Arkadaşlar ciddiyete davet ediyorum sizi ya. Burada tehlikeli bir iş yapıyoruz lütfen. Atilla, iki gözün de şurada olsun. Sen de güzelim. Aa, olmaz ki.
Dalgıçların başlarındaki kasklardan sırtlarında taşıdıkları çiftli tüplere kadar kullandıkları malzemenin çoğu mağara dalışları için özel olarak tasarlanmış ekipmanlar.
Her dalıcı suya dört tüple giriyor. Sırtımızda iki çarpı on beşlik dip gazı, helyum, oksijen ve azot içeren, sağ ve sol yanlarımızda ise on ikişer litrelik basınç atım gazlarımız var. Bunlarda da yüksek oksijenli nitroks gazı bulunuyor. Bunun yanında ana fenerlerimiz, yüksek güçlü yedek fenerlerimiz ve mağarada kullanmak üzere elemgelerimiz var.
Dalış yetmiş beş metreye, yirmi dakika dip zamanı ve seksen altı dakika basınç atım süresiyle birlikte yaklaşık bir saat kırk altı dakika olarak planlandı. Dalgıçlar dalışlarını kararlaştırılan sürede tamamlamalılar. Her şey planlandığı gibi gerçekleşmeli. Aksi takdirde güvenliklerini tehlikeye atmış olurlar. Hepimiz tren ya da arabayla yolumuza çıkan tünellerden geçmişizdir. Bazıları tünelin sonundaki ışığı görmeden rahatlayamaz ve bu yüzden klostrofobik olduğu kanısına bile varabilir. Mağaraya dalanlar içinse durum farklıdır. Mağaraların klostrofobik etkisine rağmen onlar yalnızca kendi ışıklarıyla aydınlanan bir karanlığı keşfetme duygusuyla yanıp tutuşurlar. Bir an için ışığın olmadığını varsayarsak, dalgıçlar yönünü bulamayan kör insanlara benzetilebilir. Neyse ki dalgıçların her zaman yeteri derecede ışıkları ve yön bulmalarına yarayan kılavuz ipleri vardır. Dalgıçlar dalış esnasında mağaranın içine döşedikleri kılavuz ipi takip ederler. Kılavuz ip, mağaranın girişine dönüşün garantisidir. Tüm dalış boyunca çıkışa giden yolun nerede olduğunu biliyor olmak, dalgıçlar için son derece rahatlatıcı bir durumdur. Dalgıçlar yetmiş metre derinlikteler. Mivini mağarasının zemini, güneş ışığının ulaşamadığı derinliklerde kalın bir sualtı tozuyla kaplı. Kolayca havalanan bu tabaka, güçlü sualtı fenerlerini etkisizleştirip görüş mesafesini sıfıra indiriyor. Dalgıçlar ulaştıkları bu noktadan üçte bir kuralına göre dönmek zorundalar. Üçte bir kuralına göre mağaranın keşfi için mevcut gazın en fazla üçte biri kullanılıyor. Diğer üçte biri dönüş yolu için saklanıyor ve geriye kalan üçte bir acil durumlar için ayrılıyor. Karışım gazla yapılan derin dalış